Halinde hemen geçirelim. Ya bunun son günü var. Hiçbir şeyi araştırmıyoruz. Bakın, maden yasası sıra sayısı 92 görüşülürken Erzincan'da bir felaket yaşanıyor. Ve muhalefet, mesela Tunceli milletvekilimiz 27. dönem Polat Şaroğlu bakana sormuş. Demiş ki siyanür kullanılıyor mu? Zemine baktınız mı? Önlemleri aldınız mı? Siyanür kullanılmıyor demiş. ÇED raporu aranmıyor demiş. Ve üzülerek söylüyorum, maden yasasının görüşüldüğü günde de işçilerimiz, emekçilerimiz toprak göçük altında. Yahu niye tartışmıyoruz? Çünkü biz öncelikle işçilerin güvenliğini, can güvenliğini, doğayı, çevreyi değil, patronların nereden altın bulur, nereden kömür bulur, nereden para kazanır, rant eder onu koruyoruz. Ya bu şirket kimin? %80 Kanadalı bir şirket. %20 Çalık grubu. Ve bu Çalık grubunun şirketi Lidya anonim şirketi. Bir de ödül olarak işçilerin katili bu şirketin 209 milyon vergi borcunu silmişiz. Neden? Çünkü insan sizin için önemli değil. Doğa sizin için önemli değil. Çevre sizin için önemli değil. Nereden gelirse gelsin patronları koruyalım. Bugün de maden yasası görüşülürken o vatan evlatları, o işçiler toprağın altında kalır, analar, babalar, evlatlar, eşler de bekler. Siz neyi bekliyorsunuz? Bu maden yasasında patronları, işçileri, kapitali koruyacak hükümleri yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Olmaz arkadaşlar, olmaz. Bu bir kepazeliktir. İstanbul'a verdiğiniz aday Murat Kurum. Ya ne kadar iyi bir aday vermişsiniz İstanbul'a. 2022'de bu felaketin geldiği yerde ÇED raporuna gerek yoktur demiş. Utanmadan, sıkılmadan Murat Kurum. Nereye aday şimdi? İstanbul'a. İstanbulluyu 16 milyonu ne kadar güvenli bir isme teslim edeceksin. Maden diyorum, ölüm diyorum, güvenlik diyorum, vergi borcu silinmiş diyorum, ÇED raporu diyorum, Tarsus'a bak diyor. Bakayım Tarsus'a ne olacak? Ne olacak? Sen Erzincan'da toprağın altında kalan işçilere bak, işçilere.
Şu yasaya bak. Bu yasa görülürken, nükleer artıklar tartışılırken bugün IŞİD'li bir terörist Mersin Akkuyu nükleer santralde sahte kimlikle çalışılırken yakalanmış. Peki yakalanmasaydı? O nükleer santral açılsaydı, askerimizi diri diri yakan o alçak orayı patlatsaydı ne diyecektin? Tarsus'a bak, değil mi? Ya vallahi utan. Çok şey istiyorum ama utanın. İnanın utanın, utanın.
Çok üzücü bir olay ve bir çevre felaketiyle karşı karşıyayız. Aslında neredeyse Çernobil'i aşan bir doğa felaketi, çevre felaketi yaşanıyor şu anda Erzincan İliç'te olan meselenin kendisi. Şimdi bu olay ilk defa değil. Burada bu kürsülerde aslında Erzincan'ı, İliç'i, madenleri çok konuştuk, çok itiraz ettik. Yasa yapım süreçlerinde de ettik ama ne yazık ki AKP hükümeti hiçbir şekilde bunları dikkate almadı ve bugün bütün bölgeyi, hatta bölgeyi geçtim, aslında Fırat Nehri'ne karışması halinde bu siyanürlü yağının Basra Körfezi'ne kadar büyük bir ekolojik kırım yaratabilecek bir süreçle karşı karşıyayız. Hala bu saat oldu. Kaç işçinin göçük altında olduğunu bilmiyoruz. Tonlarca, milyonlarca ton siyanürle yıkanmış toprağın kaydığını görüyoruz. Yani bir siyanür havuzunun yıkıldığını görüyoruz. Peki ilk defa mı oldu? Hayır, 21 Haziran 2021'de de bir siyanür sızıntısı olmuştu. O zaman Fırat Nehri'ne karıştı denildi. Ama Kanadalı firma dedi ki sadece 8 kilogram karışmış ve biz hepsini ayıkladık dediler. Hepsini temizledik dediler. Bu gerçek değildi. Peki buna karşılık Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ne yaptı? Önce işletmenin süresini, madeni durdurdu ama arkasından çok 16 milyon 441 bin TL para cezası verdi ve sonrasında da 23 Eylül 2022'de bu firma tekrardan çalışmaya başladı. Ama bu da yetmedi. ÇED olumlu raporuna dava açtı yöre halkı ama ne yazık ki bilirkişi, yetersiz bilirkişi raporlarıyla bu süreçte akamete uğradı. Sonuç 3 kat kapasitesi arttırılan bir fay hattının üzerinde olan bir maden sahasında bugün bütün bölge halkını, bütün Türkiye halkını etkileyen bir çevresel felaketle karşı karşıyayız. Mesele sadece toprağın kayması, siyanürlü toprağın kayması değil. Yeraltı sularına karışıyor bu siyanürün kendisi. Fırat Nehri'ne karışması durumunda bütün su havzası boyunca Basra Körfezi'ne kadar oradaki su yaşamından tutalım, bütün o suyla sulanan tarım alanlarının zehirlenmesi demek. Bunu topraktan Ayrıştırılmaması demek. Orada o suyla üretilen besinleri, sebzeleri, meyveleri yiyen halkın sağlığının tehdit altında olması demek. Kanser vakalarının artması demek. Peki bütün bunlar birden mi bire mi oldu? Hayır. İşte sizin yasa yapma yönteminizin usulsüz olması, hukuksuz olması nedeniyle oldu. Burada bizi dinlemediğiniz için, muhalefetin sesine kulak vermediğiniz için, bilim insanlarının, ekoloji örgütlerinin, çevre örgütlerinin sesine kulak vermediğiniz için bugün İliç'te bir katliam oldu, bir doğa katliamı oldu ve altında insanlarımız, orada yaşayan işçiler de var. Oysa ki buranın sesine kulak verseydiniz, gerçekten bu mecliste kaliteli yasama yapmak için muhalefetle
Tamamlayalım lütfen.
İstişare etmiş olsaydınız bugün bu olmayacaktı. Bakın bu kürsülerde çok feryat ettik. Bak bu siyanürlü maden aramasına dur deyin, siyanürlü altın aramasına dur deyin dedik ama dinlemediniz. Kanadalı firmanın vergilerini affettiniz. Firmanın 3 kat kapasite arttırmasına göz yumdunuz. 7 nokta üstündeki depremin fay hattının üzerine siyanür havuzları kurulmasına göz yumdunuz ve bakın 10 tane konuşmacınız geçti. Şurada tek bir cümle kurmadınız ya. Evet, sorumlusu biziz demediniz. Evet, bunda bizim payımız var demediniz. Biz göz yumduk demediniz. Biz para için halkın yaşamını hiçe sayıyoruz, doğayı hiçe sayıyoruz demediniz. Ama bunları yapıyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz ve şu anda biz bir maden yasası görüşeceğiz ve yine bir şirkete para aktarması, sermayeye kaynak aktarma yasası görüşüyoruz. Ve şimdi siz getirmişsiniz, diyorsunuz ki bu hafta bu yasayı geçirelim, mecliste işimize bakalım. Ya böyle
Teşekkürler Sayın Koçyiğit. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmiştir.